İlbank Genel Müdürü Sayın Yusuf Büyük Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Bakanım, değerli misafirler, toplu açılış ve temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Kadim medeniyetimizin göz bebeği Hazreti Mevlana'nın hoşgörüsüyle şekillenen bu aziz topraklara hizmet etmenin, 1000 yıl öncesinden günümüze emanet edilen eserlerine sahip çıkmanın mutluluğu içerisindeyiz. İller Bankası olarak gerek yurt içi gerekse yurt dışı kaynaklarımızı kullanarak yerel yönetimlerimize destek oluyoruz. Kentsel altyapı, üst yapı ve şehircilik sektörlerinde önemli yatırımları hayata geçiriyoruz. Yerel yönetimlerin en büyük destekçisi ve çözüm ortağı olan bankamız, şehirlerimizin yaşamlarını sağlıklı ve kalıcı bir şekilde sürdürülebilmeleri, onların özgün ve özgür bir ruha sahip olabilmeleri için ülkemizin 81 vilayetinde binlerce projeyi hayata geçirmiş ve geçirmeye devam etmektedir. Sayın Bakanım, Konya'mıza dair bizleri özel olarak talimatlandırıyorlar. Bizler de Konya'nın gelecek yürüyüşüne katkı vermek adına tüm gücümüzle, tüm ekibimizle çalışıyoruz. İşte bugün olduğu gibi bundan sonra da Selçuklu başkenti Konya'nın geleceğine iz bırakacak adımları bakanımız liderliğinde büyük bir özveri ve kararlılıkla atmaya devam edeceğiz. Bugün burada yapılan açılışlar ve temel atmalar da bunun en büyük göstergelerinden biridir. Sayın Bakanım, değerli misafirler, İller Bankası olarak Konya Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimizle birlikte yürüttüğümüz kentsel altyapı, üst yapı, ulaşım ve enerji gibi sektörlerde yatırım bedeli 429 milyon Türk lirası olan 37 adet iş tamamlanarak Konyalı vatandaşlarımızın hizmetine sunulmuştur. Sözleşme bedeli 90 milyon Türk lirası olan 3 adet iş temel atmaya hazır hale getirilmiştir. 200 milyon Türk lirası bedelli 25 adet projemiz ise devam etmektedir. Aynı zamanda altyapı, üst yapı ve ulaşım sektörlerindeki projelerin hayata geçirilmesi için uluslararası finans kuruluşlarından 1 milyar 600 milyon Türk lirası finansman temin edilmiş olup 2021 yılı içinde ihalelerin yapılması planlanmaktadır.
Sayın Bakanım, bu proje, bu paket Konya'mız için çok önemli bir paket. Burada hem Dünya Bankası, hem JICA, hem İslam Kalkınma Bankası'yla bu finansmanı temin ettik. Hem Büyükşehir Belediye'mizin hem de Su Kanal İdaremizin 21 adet önemli projesi, Konya'mızın önemli projesini inşallah bu finansmanla çözmüş olacağız Sayın Bakanım. Tamamladığımız, temelini atacağımız ve devam eden tüm projelerimizde bizlerden desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Sayın Bakanımıza ve bu projelerin yürütülmesinde emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ilçe belediye başkanlarımıza ve çalışma arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün burada yapmış olduğumuz temel atma ve açılışların Konya'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum, saygılar sunuyorum.
İlbank Genel Müdürü Sayın Yusuf Büyük Beyefendi'ye konuşmalar için teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, kıymetli hazırım, değerli misafirler. Şimdi sizlere hitaben konuşmaları